Süper kötü mizahları da bıraktığımıza göre.
Duayen Aloske
Derin devletin varlığına inanıyor musun?
Gang ile Halkın Nabzı programının yeni bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler.
O AI mı? Lan. Olabilir bu arada. Yapmıştır ama.
Derin devletin gerçekten olduğuna inanıyor musun?
Derin devletin mi? Derin devlet var lan Türkiye'de.
Var mı?
Var tabii. Gerçeğin özelliğini çeksin ya. Devletin içindeki olan devlet.
Geldi.
Devletten hariç ayrı bir devlet.
Var mı tanıdığın biri derin devlette?
Lan ben mafya mıyım?
Bu internete atacağım, görürsün sen bunu.
Yok ya.
He.
Aha baba.
Ya bu sorulara ben girmeyeyim. En iyisi başkasına sorun.
Vallahi bilemem onu. Ne bileyim. Var mı yok bilemem, ne bileyim.
Yok abi, inanmıyorum. Devlet diye bir şey yok.
Şimdiye kadar görmedim derin devleti. Ben 65 yaşındayım. Hiç derinini yokasını görmedim. Olsa biz burada acın acına beklemek abi. Gidip inşaatlarda çalışmak. Emekli adamın ne işi var
Evet abi, böyle bir cem nasıl 8 dakika olur ya? 40 dakikalık çekmesi lazımdı.
inşaatlarda?
Verdiği 15 bin lira, 13 bin lira, 12 bin lira para. Kendine devlet.
Kendine devlet, o ayrı mesele. Yok diyorum.
Yeğenim, kendine devlet o, millete değil.
Çocuklarımız acından geberiyor. Yumurtayı 3'e 4'e bölüyorlar böyle. Hepimiz de biliyor bunu. Pırasayı sorduk. Pırasa 80 lira olur mu ya? 3 liraydı yavrum bu ya. Bir şey diyecek halim yok yavrum.
Abi derin devlet.
Meyve nedir? Yaz gelince meyveyi tadamıyorum yani. Bir kilo armudun kilosu 60 liraya çıkmış. Almamız mesele değil.
Peki abi.
Hiç mesele değil almamız. Meyve tatmamız ya mandalin, portakal bunları bir kilo alsan torunlara yetmiyor. 2 kilo alsan alamıyor. Domatesin kilosu 75 lira. Buna yetiremiyor. Aldığım maaş, gerçi 15 bin lira maaş alıyorum ama 15 lira maaş şey
Yine ülkenin ne kadar cahil olduğunu anladık derin devlet deyince.
Su oluyor ya. Nasıl yesin ki?
Abi derin devletin gerçekten olduğuna inanıyoruz mu?
Abi ben anlamam o konulardan.
Ben bilmiyorum ki derin devlet.
Derin devlet demek ne demek onu da bilmiyorum.
Millet seni konuşuyor. Millet kaçışıyor, bir şeyler oluyor. Herkes benden kaçıyor.
Evet.
Derin devletin olduğuna gerçekten inanıyor
Tabii inanıyorum.
Selamünaleyküm.
Ya
Ne zaman aradın ki beni?
Sen 4 kere
Sen nereden buldun benim numaramı?
Ben sana bulurum. Niye açmıyor?
Kaçmadım bugün.
Abi berberin derin devlet yok deme imkanı var mı Allah aşkına?
Bugün kaçmam, arkadaşım var.
Bir şey söyleme. Niye kaçtın abi bugün? Bir anlatsana, dinleyelim.
Abi bu çarşıda bir tek ben mi varım?
Hayır, ben bütün çarşıya soruyorum.
Tamam da sen kime tıraş oldun? <laughs> He? Kime tıraş oldun?
Nasıl olmuş tıraşı?
Hiç iyi olmamış.
Derin devlet var mı sence?
Var tabii canım.
Nerede?
Benim ya.
Olmasa bu kadar şey çıkmaz ya.
Sen varsan derin devlet var demek ki.
Mazot ne olacak mazot? Uçtu gidiyor.
Mazot sormuyorum ben. Sen istediğin yerden git. Ben sana...
Bu ne kardeş?
Mikrofon ya abi.
Kardeş, derin devlet ne demek lan?
Terlik 100 lira olanı çeker misin? Geçen burada şey yaptık ama.
Neyi?
Babamgille konuştuk ya burada.
Baban nerede?
Gitti o.
Terlik kaç lira?
100 lira.
100 lira çok.
Amasya Bedes. Nasıl 3 tane terlik 100 lira ya?
Derin devlet nasıl yok arkadaşım?
Bak pirinçlere bak, 5 kilo pirinç 150 lira.
Nasıl yok ya?
Her şey
Ben o kol gibi vergileri boşuna mı ödüyorum? Derinden giydiriyor işte. Devlet derindir.
Terme. Lüks terme, baldo. Derin devlet. Abi ben onlarla bir alakam yok ya. Ben <laughs> bilmiyorum ki, konuşamam ki sana o konu hakkında ben şimdi. Ne söylesem yalan olur.
Tamam, 3 terlik.
100 lira. Ben bunu bilirim. Ben Ticareti bilirim.
pirinç.
5 kilo pirinç 150 lira. Varsa devlete lazımsa göndereyim hemen. Pirinç makarna yap, pilav yapsana.
Soru ne? Soru var.
Derin. <laughs> Bu kim biliyor musun? Alperen var ya. Şeyde de Aloske Fedaisi var yayınlarda. Derin devlet var mı sence?
Biz de deriniz, onu bir söyleyeyim ilk başta. Derin devlet var abi bence.
Hı?
Ya sen beni takip ediyorsun.
Oğlum ben seni nasıl takip edebilirim? Ben video çekiyorum ya.
Dün de gördüm seni zaten arabayla.
Tamam, sen beni takip ediyorsun işte.
Sen beni takip ediyorsun.
Var mı isteğin?
Allah'a emanet abi.
Hadi görüşürüz, biz gidiyoruz. Beni takip etme.
Sen beni takip ediyorsun. Aleykümselam ağam.
Az önceki berber.
Görüşürüz, kolay gelsin abi işte. Selamünaleyküm, gel gel buraya gel.
Ha bu o berber değil mi?
Görüşürüz, kolay gelsin.
<laughs>
Ne yaptınız abi? Sen ne yaptın?
İyi baba ya, ne yapak ya?
Nereye gidiyorsun?
Geziyorum şöyle ya, ne yapayım baba?
Ya kafana tokuştursana.
Ah canını yiyeyim. Ah paşa.
Sormadık dayıya. Abi adam bütün Amasya'yı tanıyor.
Yok. Tıraşım nasıl olmuş abi?
Amasya valisi o.
Kızdın mı? Anlattım seni.
Saçmalama ya. Niye kızayım manyak? Zaten bedavadan kurtuldum. Bu sefer ne? Siyaset mi?
Derin devlet.
Derin devlet mi? Sen var mı öyle bir şey senin?
Yok abi benim.
Var herhalde. Herkes öyle diyor. Fısıltı kazı. Vallahi öyle bir şeyler var ama Senin.
abi?
Elmayı çaldı yedi.
Ne?
Aha.
Hocam bir de şu trafiğe el atsanız. Her gün üflüyor üflüyor zurnacı gibi oldum ya.
Arkadaşlar bugün derin, pardon şunu saklayayım da şey oraya muz koyar mısın? Arkadaşlar bugün derin devlet işi, bak adam işi gücü bıraktı. Derin devlet aracı. Başına bir iş gelir, bir şey olur, Allah göstermesin, fazla o tarafa gitme. Kanala abone olun.
Muz mu?
Altta görüyorsunuz abone ol tuşunu. Emcüklen çökün orayı. Bir de beğenin videoyu. Beğenin.
Ne içiyorsun abi? Pro mu içiyorsun o kadar?
Yorumlarda aynen görüşelim.
He, Aleyküm görüşelim.
Tıraş nasıl?
Tıraş fena olmuş kardeşim.
Abi hiç mi kıskanmadın? Sevmiyor muydun beni sen ya?
Şükrü abi var Çaycan'da. O da biraz herhalde o işlerle ilgileniyor.
O işlerle ilgileniyor.
Geç geç geliyor. Geç.
O işlerle ilgilenen çaycı abi.
Herkes dışarı çıksın.
Bu pasajda bilirse bilirse Şükrü abi derim abi.
Neyi?
Derin devlet. Derin devlet mi? Sen anlatıyordun ya küçükken bize.
Ben
baksana abi arkaya.
Çay 7,5.
Bu adam nerede yaptı biliyor musun maskeyi?
Nerede?
Çanakkale'de.
Ya.
Aynen.
Yok abi ben
Subay Subay gazinosundaydı. Neler çekti bu adam bir bilsen. Anlatsın da dilin damağın.
Anlat dinleyek abi.
Ustam bir üç ay
Yok abi yok, ben anlamam o işleri.
Anlatsana.
Abicim biz çaycıyız burada. 93 yılından belli. Devam ediyoruz. İşimizle meşgulüz. Partimi sorarsan Milliyetçi Hareket Partiliyim. Onun haricinde Stop.
yavaş yavaş giriyoruz. Anlat ya biraz derin devlet. Bize senin hikayelerinle büyüdük biz ya.
Tamam büyüdün de yok başka yok.
Şuydu buydu. Anlatsana biraz.
Abi adam derin sormayın.
Derin devlete giremem efendim. Derin devlet.
Anlat iki yalanın belini kıran diye. <laughs> Anlat Şükrü abi. Bu çay ocağında olan derin devletin mevzularını bu memleketin çoğu
Amasya Halkı Belediye Başkanı'nı tanımıyordur bu adamı, tanıyorlar.
Abi akşam paket oluyor mu?
Ben tanımıyorum abi.
Tamam bir vaziyette biliyoruz. Geç lan içeri. Abi. Geç. Çökme lan. Ben Sedat Peker gibi yaparım.
Neyi?
Kafamı çöktürme böyle dururum.
Abi ya bastırırlarsa?
Yok kireçleme var onda. Onu söylerim ki kardeş çok çöktürme kireçleme var. Boyun düzde. Diyor mu yalanın merkezindeyiz şu an. Bura merkez üstü, bizimkisi ana kumanda.
Aynen.
Çocuklar ister.
6-7 yaşında çocuklar izliyor abi.
Yok evlatlar büyük. Oğlanlar.
Devlet Bey Türk dünyasının lideridir. O yüzden dolayı sözüne de güvenirim, kendine de itibar ederim. Sonsuz güvenim var.
Gözlerin doldu abi.
Benim mi?
Peçete var mı abi?
Devlet Bey, Devlet Bey Türk dünyasının son lideridir.
davasına yıllarını vermiş.
Ağlıyor abi adam.
Yok lan bugün de yaş. Rahatsız gözünden. Oğlum ne ağlamak? Onun gözünde şey var.
Hı?
Ne diyor lan bu?
Abi tarihçi agalar.
Şimdi abi yok adam ağlıyor diyor. Adam da göz
Ben de ağlayacağım.
Gözlerimden rahatsızım o yüzden dolayı.
Geçmiş
Allah aşkına Devlet Bey. Ne ya?
Abi.
Göz mayasuru var.
Kapalı yerlerde sigara içmek yasak olduğunu biliyorsunuz. Adamlar
Abi Devlet Bey'i adamın adını herkes unutmuş ya. Kimse Devlet Bey kim olduğunu anlamayan oldu hakikaten chatte.
Bu memlekete sorsak yemin ediyorum sana bu memlekete sor. Şükrü abinin sigara burada abi. Yıllarca bak kameraman arkadaşına sorabilirsin. Çay istiyorsun ya. Abi 4 çay diyor. Geç lan şu tarafa. Belki 80 tane esnaf vardı.
Obama'nın soyadı ne olmuş yani biraz.
Şükrü abi bunun sayısını 20'ye düşürdü.
Niye abi, ne yaptı?
Götürmüyorum oğlum dedi.
Ya beni gazeteler basıyor, bırak sen.
Abi gazeteden geldiler zaten.
Ne anlatacağım ya?
Anlat anlat. Ne var abi çuvalda?
Peynir, çökelek, tereyağı.
Bak peynir, çökelek, tereyağı satıyor.
Aa, derin devleti bulduk.
Abi kahvelere, çay ocaklarına giren adam bu. Tavuk, cücük, ondan sonra neydi? Fide, yumurta. Çökelik de var.
Çökelik,
bir çökelik var bunun, bu tereyağı da var. Bir çökeliği var.
<laughs> Ya sığ.
Bunun gibi
derin devlet çökeleğe kadar Gidiyor.
aynen.
Bunun çökeleği de çıkar poşeti göster abi.
Abi.
Reklama giriyor mu?
Abi, Merhaba.
merhaba de. Emene selam söyle buradan. <laughs> El salla Emene.
Sence derin devlet var mı? İnanıyor musun?
Var tabii.
Kim var abi?
Ben.
Derin devlet var tabii, niye olmasın?
Bence vardır he. Allah orasını bilmem ben.
İbo Show devam edecek mi abi?
Var.
Çökelek devlet.
Çantacı. Ben de onun amiriyim.
Kendi aralarında o kadar eglenmişler ki videoyu bitirmiş devam etmişler.
Evet.
Ben buralı değilim abi. Derin devlet. Bunu atmak için 30 dakika VPN'le uğraştım. Hala olmuyor musun? Evet.
SCP-049 varsa.
Başarılı chat.